Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Rolümüz Executioner. Harika bir rol. Çok çok sevdiğim bir rol. İlk üç beş sıramda filandır. Büyük ihtimal dördüncü filandır yani. Çok çok seviyorum. James D. Psychic. Bugün Psychic claimleyeceğiz. Psy here. T P lookout on me. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz gitti. Kazanmaya çalışacağız. Kazanırsak da e, kötülere yardım etmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Umarım saldırıya uğramayız. Saldırırsam zaten ölmem de. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? altı, on or üç. Şöyle yapalım bakalım. Ee, dört ve dokuz ayrıldı. dördü koyabiliriz. Tamam, dördü koyuyoruz. on ve ikiden rol isteyeceğiz. Ve ona hard yükleneceğiz böyle. Öyle böyle değil. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi iki sheriff claimliyor. Onun iyi olduğunu biz biliyoruz.
Hadi bakalım. Neymiş bu? Hadi bakalım. Abi on A F K çıldıracağım. iki ölmezse ikiyi koyacağım buraya. <clears throat> Kimi koyalım? iki ve yediyi koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Uuu, guys Kore. Ya da on üç koyalım ya. Evet, oyun laglandı. Güzel.
Claiming medium with literally. Ya hayır. Abi çıldıracağım. Çıldıracağım. <laughs> Neyse şöyle olabilir. Yarın benim fake olduğum ortaya çıkar. Sheriff. <laughs> Hmm, beş kurusmuş. beş. Ya aptal, sen niye ayrılıyorsun ya? Allah'ım. Gerçekten game throw yani. beş. bir. on bir. Neyse hala execution'ız. Yani bugün en azından şeyimiz var. Yarın yapmamız gereken şey söylüyorum arkadaşlar. İlk geceki William'deki herkes iyi. Bunu fark etmeleri ve beni asmaları lazım. Yoksa jailor beni execute edecek. Execute edecek. Uf, çok güzel. Çok güzel oldu bu. Hadi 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 hadi. İmmün olduğumu da biliyorsunuz. Şöyle yapalım. dört, on, iki. Tamam. ikiye hard yükleneceğiz. No. iki fake. Up to. Up to if you town. They are evil in my night one. iki is fake sheriff. I told ten is evil.
Town, vote two. <laughs> Abi ya. Hadi yarın asın beni ya. Allah'ım. Çıldıracağım. Hmm. Kimi koyalım? on beş. Uuu. bir on dört on beş ölmüşler. Uuu. Bugün astırmam lazım kendimi. Harika. Harika. on iki has defense. Harika. Teşekkürler Janitor. Bugün asılmam lazım. Herkes benim werewolf olduğumu düşünmeli. on beş neymiş? on beş mafyozoymuş. Şu an vampir, werewolf. Şunu on üç yapayım bu arada. Acilen ölmem lazım bugün arkadaşlar. Çok güzel maç oluyor yalnız. Çok gerilimli maç oluyor. İki bir kere ben suspicious çıkamam. Ben Jester'ım. İki fake. Hmm. beş bir on bir.
Lol. You all vamps. Okay, I'm werewolf. Let me kill mafia or vamps. You can't win. Town. You need me. You know. <laughs> Guilty. Mafia is dead. You're last. Smiley face. <laughs> Ay harika, harika. Yine mükemmel oynadık Jester'ımızı. <laughs> Üçün vampir olduğunu biliyorum. İkinin de werewolf olduğunu biliyorum. <clears throat> Kimi öldürelim arkadaşlar? Oy, Pestilence. Lütfen. Ha, Pestilence öldüremiyorum gerçi ben. Nope. Uuu. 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 İki de kazanacak. Uuu arkadaşlar. İki kazandı bile. Bugün asılmazsa iki kazandı.
Hadi bakalım. Eğer on birde on birde vampirse vampirler kazanacak. Tüh. Pestilence, vampir, werewolf. Hmm. <clears throat> Uuu, Pestilence'a verdi vampir win'ini. Güzel. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ben kazandım nasıl olsa. Yani sadece dört köylü. Yok be. Jailor. Jailor niye game throw yapmış olsun? Oyunu bozacak bir şey yapmadı ki. <laughs> Şaka mı bu ya? Lol.
Abi jailor niye game throw yapmış olsun? Hadi bakalım. Abi Jailer'a yükleniyorlar da Jailer'a yüklenen de mafya yani. Jailer kötü oynadı diyor. E sen bir zahmet şeysen, öldüysen Jailer'a suçlamayacaksın. Kendi mafyanı suçlayacaksın. Neden Pestilence Vampiri öldürmedi? Neyse, bu oyun böyle uzayacak arkadaşlar. Bir sonraki gece Pestilence Vampiri öldürecek ve oyun bitecek. Yani düşünsenize üç şeymiş, mayormuş filan. Öyle bir şey de yok tabii ki. Ee, ben win'imi alıyorum ve Pestilence win'ini alıyor. iki ile beraber kazanıyoruz. Maç boyunca birbirimizi suçladık suçladık. Sonunda ikimiz de kazandık. <laughs> Güzel denk geldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Exe Jester win'imizi aldık yine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.